Ve John Deere'de de bu konuda geri kalmadı ve beş E serisini yeniledi. Önceki E serisinden bayağı bir değişmiş yani şöyle bir baktığımızda.
E C U sistemi dediğimiz güç yönetim sistemine sahip. Kendinize göre istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz.
Arkadaşlar merhaba. Hepinize yeni bir videodan selamlar. Bugün İstanbul Çatalca'da Etar Tarım'dayız. Videoya başlamadan kanalıma abone ve videoları beğenmeyi unutmayalım. Sizin için bu traktörü incelemek için bin kilometre yoldan Sivas'tan Tekirdağ'a geldik. Evet, bugün yeni yenilenmiş beş, beş E serisini videosunu çekeceğiz sizlerle. Yenilikler nedir? Bunlar hakkında konuşacağız. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılı tüm traktör markaları olsun, otomobil markaları için bir dönüm noktası oldu. Çoğu firma değişiklik yaptı, yeni kasalarını çıkardı, mevcut olan tasarımı güncellediler, üzerine yenilik getirdiler, getirdiler. Ve John Deere'de de bu konuda geri kalmadı ve beş E serisini yeniledi. Makyajlanmış kaporta falan değişiklikler gösteririm. Sonra detaylarını, motor vesaire başka şanzıman ve değişikliklerini anlatmak için ustamızı çağıracağız. İlk başta göze çarpan yeni bir kaput tasarımı gelmiş. Farlarımız değişti. Önceki E serisinden bayağı bir değişmiş yani şöyle bir baktığımızda bayağı yenilikler katılmış. Yani bir makyajlanıp da sürülmemiş. Baştan ayağa komple bir değişiklik öne çıkmış. Yeni bir kaput tasarımımız var. Kaput tasarımımız önceki seriye göre biraz daha yüksek ve biraz eğim vermişler. Görüş açısı için biraz daha öne eğitilmiş. Kaput açma tuşumuz değişmiş. Yeni bir sandığımız gelmiş buraya. Gerçekten kullanışlı. Biraz küçük olmuş ama kullanılabilir. Güzel bir sandığımız gelmiş. Plastik. Güzel kullanışlı bir sandığımız mevcut. Burada yakıt depotumuz mevcut. Buraya konuşlandırılmış. yetmiş beş beygir içinde ideal bir yakıt deposu diyebiliriz. Teker ölçülerimize gelirsek önlerimiz üç yüz yirmi seksen beş yirmi dört. Arkalara geldiğimiz ise dört yüz yirmi seksen beş otuz.
Lastik ebatlarımız mevcut. Lastik ebatları biraz ince gördüğünüz üzere. Yani küçük traktör için ideal aslında. Nasıl yani ilaçlama, buğday ilaçlamasında ya da spancar sıralarına girmesi için ince teker ideal. Yani çoğu traktörler zaten kullanıcılar da tekerleri inceltiyorlar. Lastikleri zaten opsiyon olarak ister büyük ister de küçük seçebiliyorsunuz. Arkaya geldiğimizde arka hidrolik kaldırma kollarını görüyoruz. Gerçekten bana biraz ince geldi. Zaten tüm John Deere'ciler ya da diğer markalar bunun ince olduğunu söyler. Ama bayilerin kesin bir lafı vardır. Bunu kırana bilene traktör veriyoruz diye. Yani bilmiyorum, ince duruyor ama işte değişebiliyor. Bazı kalın kalınlar görüyor. Kalın diğer fark diğer markaların kalın görüyoruz. Onlar kırılabiliyor. Bu şekil. Ayrıyeten dört tane valve çıkışımız var. Ve yeni bir gelen özellik de artık yağlarımız traktörleri kirletmemesi, kirletmemesi için bir tane yağ tankımız mevcut burada. Burada bir adet cam, cam sil için suyumuz var. Burada traktörün büyük ihtimalle elektronik kısmı. Onun beyni burada mevcut. Burada romork fiş çıkışımız. Burada John Deere'nin olmazsa olmazı kendine özel kuyruk kancamız mevcut. Üstten kapatmalı. Bu da gayet güzel. İsterseniz bakın arkadaşlar şurayı da bir detaylı çekelim. Bakın bunu buradan çıkartıp kolayca bunu sökebiliyorsunuz. Tek hareketle pim sök, sökmeye falan hiç gereği yok. Gayet güzel düşünülmüş. Gördüğünüz gibi de çıkmıyor. Şu yükü kaldırıyorsun. Gayet çok hoş buldum bunu. Çok güzel olmuş. Burada kuyruk milimiz mevcut. Arka stoplarımız zaten. Far tasarımı yine aynı arkada. Yani biraz değişiklik var ama eski tasarıma da biraz yakın bir tasarım mevcut bildiğiniz üzere. Kabinimiz biraz daha büyüdü. Gel kanki ön tarafa gel. Şuradan çekelim. Şimdi gelelim ön kısma. Egzoz. Egzoz tasarımını değiştiler. Önceki E serisinde bildiğiniz gibi egzozumuz buradaydı. Görüş açısını etkiliyordu. Traktörü çirkin gösteriyordu. John Deere ilk egzoz, yani kör noktadan görüş açısını engellemek için ilk altı bin iki yüz yirmi serisinde çıkartmıştı bu egzoz direğini kabine bütünleştirme. Bu seriden de kullanmış. İçeriden baktığımız süre egzoz kesinlikle gözükmüyor. Bu da görüş açısını olumlu şekilde etkiliyor. Aynalarımız yine aynı mevcut, aynı.
Evet arkadaşlar, şimdi servis müdürümüzün yanına, yanına geldik. Yanımıza geldik. Detayları şimdi o gösterecek bize.
Bu.
Fazla bilmiyorum ben.
Evet.
Gerek değişiklikler olsun, motor kısmında nedir, onları biraz ustamız gösterecek, neler değişti. Onları anlatacak. Usta, usta hoş geldiniz videomuza.
Hoş bulduk. Siz de geldiniz.
Abi şimdi
Teşekkür ederim.
bu yeni E serisi değişikliği düşünüyordu zaten. Gerçekten de eksikleri olan bir traktördü.
Evet. Evet.
Peki bu yeni seride her şey giderildi mi ya da
Şimdi öncekiye bakarak yani John Deere e, eksikleri demeyelim de hep ürünü geliştirmenin konusunda daha iyi hizmet verebilmek, daha konfor sağlayabilmek, daha sağlamlığı geliştirebilmek. Bunun üzerinde her zaman çalışıyor. O yüzden seri seri, yıl yıl her şeyini yenileyerek müşteriye bu şekilde sunmaya çalışıyor. Tabii ki önceki seriye bakarak evet, e, birçok değişiklikler var. E, gayet e, görünüm olarak da, e, görüş açısı olarak da, kabin konforlu olarak da hepsi şu anda gayet iyi şekilde dizayn edilmiş. E, ve motor artı e, şöyle söyleyeyim, e, I L O'ya sahip Power Reverser dediğimiz şanzıman yirmi dört on iki ve artı her vitesi de ikiye bölüyor. Ve evet, buçuklu şanzımana sahip.
buçuklu yani?
Artı e, yolda hız için, yani daha çabuk ulaşım için kırk kilometrelik bir şanzımana sahip. E, görüş açısında dediğimiz e, diğer markalarda ya da şeylerde açıyı daha verip daha rahat bir kullanım yapmış. Artı ön dingili e, kırk beş derecelik şu anda, pardon elli beş derecelik açıya sahip. dört metre alandan daha küçük bir alanda olduğu yerde dönebiliyor. Buna tarlada kolay kullanım sağlıyor. İleri geri rahat dönüm için. Artı e, şöyle söyleyeyim. Motorun iç dizaynı olarak e, sürücüyü daha kolay ve rahat iş yapabilmesi için havalı koltuk sistemini koymuş. Ve diğer kompakt sistemlerini e, hidroelektrikli ve elektrikli sisteme çevirmiş. Her şey elinin altında, kolay kullanım, rahat ulaşım bu şekilde tasarlamış. Motor VTEC beş sisteme sahip Kamurel'dir. Bunun amacı da şudur. E, motor performansını E C O sistemini yöneterek daha fazla performans, az yakıtla işlem yapabilmek ve bayılmaları ortadan kaldırmak için bu şekilde yapılmıştır. Arkada anlatacağım sistemlerde e, L C V çıkışlarını diğerinde iki idi, dörde çıkarılmış vaziyette.
Kuyruk mili hidroelektrik olarak yapılmış o da. Ee, içeriden direkt tek tuş düğmeyle kompak yapabiliyorsun. O şekilde çalıştırıyorsunuz.
Kısacası elektronik yani.
Evet, yani diğer şeye bakarak, e, önceki seriye bakarak birçok değişikliklerimiz var.
Peki abi.
Kabin, kabin görüş açısı da e, M serilerinin dediğimiz elli seksen beş doksan beş neyse aynı kabin genişliğine sahip. O da görüş açının daha rahat ve içinde kullanım daha rahat olsun diye. Yani isterseniz motor kısmını da size biraz açıp gösterebilirim.
Kaporta yapalım.
Evet, e, burada da daha güzel olan bir konu yapmış. E, egzoz gazı çıkışını sağ konuma konumlandırmış. Motorun hem şey için, görünüm açısında hem kullanıcı açısında bunu iyi olarak dizayn etmiş. Motor kısmında da dediğim gibi beş beş motora sahip. İki silindir, yetmiş beş beygir, iki yüz yetmiş tork.
yüz yetmiş dört.
Evet, torka sahiptir.
Peki bu yeni kasa hangi şu anda şey şeyi var? Kaç beygirden başlayıp kaç beygire kadar inecek?
Şimdi diğer emsal, yani şu kasayı diğer emsallerde görmek istiyorsanız yüz yirmi beygir falan traktörlerde, diğer markalar için konuşuyorum. yüz yirmi beygir traktörlerde görebilirsiniz bu tasarımı. Ama şu, şu anda John Deere bunu yetmiş beş beygir traktörlerde uygulamış durumda. E C U sistemi dediğimiz güç yönetim, hamurel olması, daha iyi performans, güç yönetimi olsun diyerekten E C U sistemine dönmüş vaziyette. Hava filtresi mesela ilk dışına çıkarıp temizlemesi kolay. Su kabını falan bu şekilde koymuş.
Yani diğer yetmiş beş beygir traktörlerde şu anda göremediğimiz özelliklerin hepsini John Deere hepsini koymuş diyebiliriz kısacası.
Evet, özellikler var. Evet, aynen o şekilde. İsterseniz kabinin içini de biraz size anlatabilirim. Ee, ne özellikler diğerine göre.
Kabinin içine geçelim. Ben şuradan geç kanka.
Dediğim gibi havalı koltuk sistemine sahip. Kendinize göre istediğiniz şekilde ayarlıyorsunuz. Daha rahat konfor için. Direksiyon kısmında e, diğer E serilerinde şu mesela direksiyonu kendinize göre şeyi falan daha konforlu ve aşağı yukarı açı daha iyi şekilde ayarlanmış. Ve ön panel daha iyi tasarlanmış. Ön kısmının eğik olmasının sebebi görüş açısı ve e, bir yere yaklaştığınızda daha rahat kullanımı sağlamış. Klima sistemleri dediğimiz bu şekilde buraya dizayn edilmiş. Hidroelektrik dediğim sistemlerde çift çekeri tek tuşta devreye sokup çıkarabiliyorsunuz. Kuyruk milini tek tuşta.
Bu, e, arkadaki hidrolik kollarını seviyeyi buradan ayarladığınızda tek tuşla kaldırma, indirmeye sahip. El gazı da şu anda elektronik. E, çünkü rahat kullanabilmek için halat sistemlerini kaldırmış. Ve artı yirmi dört on iki dediğimiz şanzımana sahip Power Receiver. Her viteste high low olarak şu tuştan debriyaj kullanmadan buçuğa bölüyorsunuz.
Yani bir traktör boğulduğu zaman direkt düşürebiliyoruz uçağı.
Tabii yani atıyorum, atıyorum B'nin ikisini de sürüyorsunuz. İki buçukta şeyde hızda hemen direkt olarak motoru silmeye başladığını anladığınız anda hemen düşürebiliyorsunuz.
Bu da gayet güzel yani debriyaj kullanımı olmadan.
Evet. Ya da bayırı bir yer sürüyorsun. Bayır aşağı hızlı inebilirsin. Hızlı kullanıp bayır yukarı çıkarken buçuğu iptal edip devam edebilirsiniz. Yani şu anda konfor açısından müşterilerimiz için gayet güzel tasarlanmış iyi bir traktör.
Yani yetmiş beş beygirde de baktığımızda en geniş kabin, en iyi özellikleri.
Evet. Evet.
Peki ra- rakiplerine göre bayağı üstte, önde giden
Evet. Yani geniş olmasının avantajı şu da var. Buraya bunların kendi orijinalinde isteğe bağlı olarak müşteri talep ederse hostes koltuğu takılabiliyor. İki kişi traktörün içinde rahat bir şekilde oturup kullanabiliyorsunuz yani.
hostes koltuğumuz opsiyon yani.
Tabii o opsiyon olarak şu an konulmuş.
Evet, opsiyon olarak.
Çünkü özel bir şeye girdiği için o şekilde tasarlanmış.
Yani kısacası E serisi baştan aşağı yenilendi.
Evet, komple yenilendi. Ve dönüş açı kabiliyeti elli beş derece olduğu için yuvarlak dört metre hesapladığında dört metreden daha düşük bir alanda olduğu yerde şu anda dönebiliyor. Bu da tarlada çok iyi bir kullanım sağlıyor.
Yeni beş E serisinin incelemesinin sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmiş, beğenmiştirsiniz. Çok da bir fazla bir bilgimiz olmasa da sizin için bu seriyi incelemek istedik çünkü yoktu. Fiyatından bahsetmek gerekirse şu andaki fiyatı üç yüz bin T L.
Rakiplerine baktığımız sürece yetmiş beş beygirde yani her şeyi size sunuyor. Elektronik olarak, kalite olarak, konfor olarak.
Osman abi işimiz var, inan bakamadım bile.
Yani bir alternatif seçeneği yok. Fiyatı da yani bu özelliklerdeki yetmiş beş beygir traktör için gayet ideal bir fiyat. John Deere genel olarak traktörleri biraz pahalı ve üst seride olur. E serisi de John Deere'nin en alt serisi, küçük çiftçilere hitap eden bir seri.
Pazartesi olur, fark etmez deriz zaten böyle.
Bugün de İstanbul, Tekirdağ'da, aslında Tekirdağ'a bağlı değil değil mi burası? Tekirdağ'da Etar Tarım'daydık. Kendilerine çok teşekkür ediyorum bu imkanı verdikleri için bana. Siz de eğer John Deere hakkında bilgi almak, ikinci el olsun sıfır almak isterseniz Tekir, Tekirdağ Etar Tarım'la iletişime geçebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.